Hanımlar beyler, bu videoda Mini GT Kaido House'un Datsun Fairlady Z 23 ve 24 numaralarını inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu videoda efendim sizlerle 15 Şubat'ta, normalde 15 Şubat 2023'te Kuzucu Gaming stoklarına girecek olan iki adet ürünü inceleyeceğiz. Kaido House 23 ve 24 numaraları Datsun Fairlady Z'nin kırmızı ve mavi versiyonlarını inceleyeceğiz. Bunlar dediğim gibi şu an itibariyle bugün 30 Ocak 2023. Videoyu çektiğim gün itibariyle stoklarda yok. Şubat'ın ortasında gelecek. Öyle bekliyoruz. Ama işte sevgili takipçim ve çok sevdiğim abim Tac Diecast Instagram hesabındaki beyefendinin bana al bunlar gelmeden videosunu çek diye <laughs> video için hayrettiği <laughs> Datsun Fairlady Z Kaido House Mini GT 23 ve 24 numarasının videosunu şu anda sizlerle birlikte açıp işte çekeceğiz, inceleyeceğiz falan fıstık. Dediğim gibi ürünler 15 Şubat'ta gelmesi bekliyoruz. Yani Şubat'ın ortasında gelmesini bekliyoruz dükkana. Şöyle ürünler gelmeden bir bakalım. Şuradan önce kırmızısıyla başlayayım. Kırmızı modelin paket ambalaj tasarımı. Daha önceki Kaido'lardan alışkın olduğumuzun aksine, ya öncekilerden şurada bir örnek göstereyim. Mesela böyleydi genelde, hani kutunun üzerindeki illüstrasyon tam profilden olan gerçek fotoğrafın yerine bir illüstrasyondu. Burada artık tamamen bir sanki blueprint çıktısı, görüntüsü gibi duruyor. Onun dışında işte hani Fairlady'ler için tasarım değişmiş belli ki. Artık hani Datsun 510'lardan gına gelmişti zaten. <laughs> Ayıptır söylemesi. İşte yani kutunun girişi diyorum. Üstten görüntüsü böyle. Yandan işte içinin detaylarını görüyorsunuz. Metal body ve şase işte. Açılan kaput. Efendime söyleyeyim. Alaşım tekerler. Los Angeles'ta tasarlanmıştır. Jun Mai'nin tasarımı. Kaido House LLC. Burada yazan yine Kaido House'un internet sitesi var. Efendim söyleyeyim 23 numara Fairlady Z. Burada yine 0 Kaido House yazıyor. Altına baktığımızda 14 yaş ve üzeridir şeyini görüyoruz. Yine Nissan. Efendime söyleyeyim. Şurada Datsun Kaido Fairlady Z Dark Red. Koyu kırmızı ya da işte karanlık kırmızı. KHMG 023 modeli.
Öyle şu mavinin de işte yine hızlıca bunu da gösterelim. Mavinin kutu tasarımı da böyle. Yine aynı şeylerin mavisi yazıyor buralarda da. Aynı kutunun mavi olanı 23 yerine 24 yazıyor. Efendime söyleyeyim, altını çevirdiğimde de yine Fairlady Z Blue yazıyor bu arkadaşta da direkt. Evet, kutular böyle. Artık şöyle bir açıp bakalım. Şöyle. Bu arada hanımlar beyler, Kuzucu Gaming YouTube kanalına abone olmayı, Instagram hesabına takip etmeyi, Instagram hesabını takip etmeyi, işte YouTube'dan yorumlarla, beğenilerle katkıda bulunmayı ihmal etmiyorsunuz ki böyle böyle daha çok içeriklerle sizin karşınıza gelebilelim. Şöyle çıkardıktan sonra aslında o Kaido Datsun 510'lardan beri hani bir değişiklik olsun diye de uzun zamandır beklediğim bir modeldi. Dediğim gibi bu şu anda hani 2 hafta daha bende durmayacak. Bu geri gelecek ama 2 hafta sonra ben de kendiminkine kavuşacağım sizlerle beraber. Ürünü açtığımızda Fairlady Z'nin önden başlayalım. Mini GT'lerden bildiğimiz üzere o işte cam ve kocaman kocaman farlar. Hatta ve hatta çok şık bir ayrıntı. Farın içindeki o ışığı yaymayı sağlayan huzme, aslında tabii niyeti o olmasa da zannediyorum gerçeğinde var mıdır ama bilmiyorum. Hani şu plastik şeffaf parçayı kasaya sabitlemek için içeride bir yine netlerse bir plastik çubuk gibi bir uzantı görüyorsunuz. Hani dışarıdan baktığınızda aslında o sanki gerçekten farın içindeki o ışığın yayılmasını sağlayan o alüminyum dağıtıcı, yansıtıcı gibi duruyor ama şu an gayet şık, güzel bir, hoş bir detay. Şurada Koyo Red yazıyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Okuyorsunuzdur canım. Kasa tamamen metal ve evet ağır, çok güzel. Zaten bu Kaido'ların tabanı ayrı bir hoş oluyor. Siz de biliyorsunuz önceki videolarından ya da sahip olduğunuz araçlardan. Şu dikiz aynaları, burada taburda duran <laughs> dikiz aynaları yine kauçuk. Bazı müşterilerim, dükkana gelen bazı müşterilerim dikiz aynalarının bazıları sert olduğu için onların kauçuk değil de sert plastik ya da işte ince kesildiği için sert işte duran metal parçalar zannediyorlar ama değil. Bunlar hep kauçuk benim gördüğüm kadarıyla. Sadece Kaido ya da işte Kaido diyorum, özür dilerim, Mini GT araca boyasını atarken zannediyorum bu kauçuk parçaları da kalın bir boya katmayla boyadığı zaman sertleşiyor. Ama dediğim gibi benim tahminim Bunlar hep dikiz aynaları hep kauçuk. Yani şeylerde. Mini GT'lerde. Bunda da işte şu anda zaten gayet yumuşak. Bunların metal olmadıkları gayet belli. Aracın sol tarafına geldiğimizde lastikler gayet öndekiler sanki daha küçük, arkadakiler daha büyükmüş gibi görünüyor ama öyle olmayabilir de. Yine bir göz yanılsaması da olabilir. Jantlar gayet şık. Lastiklerde Advan yazıyor. Efendime söyleyeyim. Şurada yine Koyo Red yazısını, burada G Red logosunu, Kaido House yazısını görüyorsunuz ürünün üzerinde. Efendime söyleyeyim. Hemen şurada bir KW logosu. Arkaya döndüğümüzde çok şık, çok güzel iri iri stop lambaları görünüyor. Datsun yazısını ve plakayı görüyorsunuz. Gayet şık. Efendim söyleyeyim. Egzoz bayağı uzantılı. Hani bayağı uzun, bayağı, bayağı kendini dışarıya atmış egzoz. İki uçlu. Güzel. Aracın sağ tarafına geldiğimde KW logosunu görüyorsunuz yine. Zero G Red yazıyor. Kaido House yazıyor. Efendime söyleyeyim. Sağ taraf sol tarafla simetrik. Şöyle baktığımızda, yukarıdan baktığımızda da kaputta yine kocaman bir sıfır logosu ve Kaido House yazısı. Ön camda windshield'da Kaido House, yine her yer Kaido House. <laughs> Hemen aracın çatısındaki yazan yazıda Team, herhalde şu iki tane kanji Kaido House demektir. <laughs> Öyle düşünüyorum artık, o da Kaido House'dur, ne olacak? Altındaki yazı da Produced by Kaido House Racing. Evet. Produced by Kaido House Racing. Kaido House yarışçılığı tarafından üretilmiştir yazıyor. Hemen arka camı yukarıdan baktığımızda da ne bu? Techno Toy Tuning. Altında Options Auto Salon. Hemen sol altta bir garaj yazıyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki işte yukarıdaki çatıdaki logonun küçültülmüşü. Sağ altta da yine bir logo var. Çıplak gözle okuyamadım. Ekrandan okumayı deniyorum ama okuyamıyorum. Büyük ihtimalle bilgisayar ekranından izlerken okurum. Evet, aracın alt kısmı yine o Kaido'lardan alışık olduğumuz üzere yanar dönerli bir metal. Ama alışık olmadığımız bir tasarım. Ön tarafta 4 tane küçük pencere var. Bunun nedeni şu. Fark ettiyseniz aracın kaputunu açıp motoru henüz göstermedim size. Çünkü aracın kaputunu satın aldığınızda, bu ürüne sahip olduğunuzda sakın ha sakın böyle buradan tırnağımı takayım, buradan bir bıçak geçireyim, kanırtayım falan. Sakın yapmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Peki nasıl yapacağız? İşte buradan.
Yani Mini GT bunu düşünmüş. Bunu önden açılamıyor. Hani şöyle bir şey takıp da kaldıracak bir durum yok. Ne yapacağız? İçeriden ittireceğiz. İçeriden nasıl ittireceğiz? Altındaki pencerelerden. Burada pencere var. Gördüğünüz gibi hani şurada şu pencerelerde en boş duran yer şurası. Buradan bir tornavida ya da işte ne bileyim bir iğne falan kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hem sert olduğu için içerideki hassas motor parçalarına zarar verebilir. Hem de yani metal bir şey kaputu içeriden de olsa çizebilir. Ne gerek var? Elinizde böyle bir şey varken. Bu elimde tuttuğum şey bir ahşap sıcak meşrubat karıştırıcısı. Bu olur. Bir işte plastik bir şey olur. Ne bileyim işte yani annenizin evde bulundurduğu plastik bir tığ olur. Ama hani plastik ya da ahşap olmasına dikkat edin. Buradan ittiriyorum şeyi ve evet. Açtık. Kaputu açtıktan sonra hop. Kaputun menteşeleri çok hassas. Daha doğrusu şuradaki uzantılar değil de zannediyorum bunun bağlantılı olduğu yer biraz hassas. Dikkat edin, çok kanırtmayın kapağı. Çok asılmayın kapağı. Motoru şuradan gösterebildiğim kadarıyla göstereyim. Gayet şık, gayet detaylı. Aşağısının boş olması da güzel bir görüntü sağlıyor. Şuradan da Kaido House yazıyor, görüyorsunuz motorda. Gayet güzel. Gerçekten yani uzun zamandır o 510 vagonlardan, 510 işte sedanlardan sonra uzun zamandır beklediğim bir modeldi. Bu da yine efendim kırmızısı. Kırmızıyı şöyle artık bir kenara koyduktan sonra gelelim mavi arkadaşa. Kapan. Yes. Mavi olan da 24 numara ki bence daha şık duran model. Yine hazır ben bunu açarken yine hatırlatayım. Hanımlar beyler, Kuzucu Gaming YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarla katkıda bulunmayı ihmal etmeyiniz efendim. Şuradan. Bu da mavi olan arkadaş. Yine şöyle kabaca detayları kırmızıda gösterdiğim için biraz daha hızlı geçeceğim bu sefer. Yine işte görüyorsunuz. Aşağıda yazan rengi dışında araç tamamen diğeriyle aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece rengi değişik. Bu mavi böyle simli boyası falan daha bir belli ediyor sanki kendini. Efendim işte dikiz aynası, Advan yazılı lastikler, işte G-Ready, Kaido House, Red. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir güzelce inceleyelim. Aracın arkası Teknotoy Tuning. Datsun yazısını görüyorsunuz yine plaka.
Egzozlar her şey aynı. Şöyle bir KW, efendime söyleyeyim, Kaido House, Kaido House, Dağ Taş Kaido House. Ha, aracın içine bir öncekinde çok dikkatli bakamadık. Kusura bakmayın. Şuradan gösterebildiğim kadar göstereyim. Yukarıdan görünüşü böyle. İç tasarımın. Şöyle yaklaştığım zaman araç sağdan direksiyon. Ve detaylı güzel. Sağdan direksiyon. Şöyle iyi güzel odakladı kameramda. Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs> Buradan efendim hani ön camdan görebildiğimiz kadar bir göstereyim şöyle. Şuradan sol camdan da evet, kokpiti daha iyi görebiliyoruz herhalde şu an. Oo, vites falan çok şık detay olmuş. Ya adamlar nasıl olsa arabanın içinde kalacak. Aman efendim kim bakacak, boş yerin sallayın falan demiyorlar. Özeniyorlar. Hoşuma gidiyor. Gerçekten. Güzel detay. Üstü, arkası, altı bilmem nesi. Yine böyle. 1971 Nissan Fairlady Z used under license. Bak Mini GT'de normalde arabanın altında böyle model yazmıyordu. Gerçi kaydolarda yazıyor muydu hatırlamıyorum. Ama diğer modellerde yazmıyordu. Sadece işte Mini GT ve Made in China yazılarını görüyorduk. Bu sefer şeyi de bunda 71 Nissan Fairlady Z arabanın modeli de yazıyor. Gelelim yine efendim kaputa. Dediğim gibi aracın şuradaki penceresi daha boş, daha rahat açılabilir. Mutlaka buradan takın. Çünkü buradan taksak motorun parçalarını kanırtma, zarar verme ihtimalimiz var. O yüzden en boş olan kısım buradaki. Bunu kullanın. Bir şey ittirirken çubukla ittirdim. Efendime söyleyeyim, aracın kaputu açtım. Gördüğünüz üzere motorda yine gayet güzel mavi ve gümüşün güzel ahenginden <laughs> oluşan güzel bir motor. Evet, araba gerçekten kendini gösteriyor yani. Güzel. Benim hoşuma gitti. Artık dediğim gibi şeylerden sıkılmıştık çünkü. Nedir o? 510'lardan İyi oldu bu. Güzel oldu. Benim de tabii ki kendi koleksiyonuma katacağım ve dükkanımda satacağım bir model. Şu anda bu modelde çok öyle bir yaptığım siparişe göre çok öyle bir stok sıkıntısı görünmüyor. Ama bakalım tabii dükkanda hani ayıptır söylemesi sizlerin desteğiyle, sağ olun, sizlerin sevgisiyle her geçen gün talep artıyor. Teşekkür ediyorum. Eğer tahmin edemediğim bir yoğunluk olursa tabii yetişemediğim yerde söylerim ama şu anda bu ürünlerde bir stok sıkıntımız yok.
30 Ocak itibariyle hani bir şey yapamıyorum ama ürünler geldiği an hem internet sitemde hem mağazamda satılacak, hem de gelip buraya bu videonun altındaki açıklamaya satın alma linkini de iliştireceğim. O zamana kadar açıklamada öyle bir şey olmayacak, özür dileyerek söylüyorum. Hanımlar beyler, şunu da söyleyeyim. Ön sipariş yok. Bunda 30 Ocak itibariyle bir ön sipariş olayı yok. Dediğim gibi ürün gelince alabileceksiniz. Hani internetten falan öyle bir ön sipariş şeyi açmayacağım. Ama aklınızdaki her türlü soru için Instagram'da DM'den bana ulaşabilirsiniz ya da Ankara'da mağazaya gelerek sohbet edebiliriz. Oradan da görüşebiliriz. Başka sizlere bu konuyla ilgili ne söyleyebilirim? Herhalde bu kadar. Hanımlar beyler, ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu arabayı bir de şuraya koysam acaba nasıl olur? Evet. Greenlight'ın o güzelim <laughs> liftlerin içinde de gayet güzel duruyor modeller. Kaputu da şöyle kapattığımız zaman aha da ranza. Kaput dediğim gibi çok hassas <laughs> yerinden çıktı. Evet, buraya gençler dikkat edin. Kaputu açarken. Evet, şurada. Şurada bir parça var. Bunu bakın şuradaki normal, şuradaki de yerinden çıkmış. Olmazsa şey yaparız. Bunu bağışçımın elinden ben alırım. Yenisi gelince kendisine sıfır açılmamış bir tane hediye ederiz. Taç Diecast. <laughs> Kusura bakma ama böyle bir durum yaşandı şu an. Sen olmazsa dediğim gibi yeni gelenlerden bir tane yaparız. Bu benim kendi koleksiyonumun parçası olur artık. Evet. Hanımlar beyler, ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Menteşeye de dikkat edin. <laughs> Çok böyle şey yapmayın. Sert açmayın. Görüşmek üzere.